Bakın kardeşler, İslam daveti, bunu ileriki derslerde tafsilatlı bir şekilde anlatacağız. Burada sadece yeri geldiği için vurguladık. İslam daveti iki kısma ayrılır. Bir, İslam davetinin insanlara duyurulması. Yani mesela biz İstanbul'da yaşıyoruz diyelim. İstanbul'da bulunan her bir insanın tevhid davetini duyması bizim üzerimize vaciptir. Bunu yapabilmemiz için alim olmaya, çokça kitap okumaya, bir davetçinin yanında yetişmeye ihtiyacımız yoktur. Daveti insanlara duyurma. Yani diyelim benim bir akrabam var. Ben gidip akrabama diyorum ki ey akrabam, senin üzerinde bulunmuş olduğun bu din, senin üzerinde bulunmuş olduğun bu yol cahiliye yoludur. Seni İslam'a davet ediyorum. Seni tevhide ve halis olan sünnete davet ediyorum dedim diyelim. Bunun için bilgiye ihtiyacım var mıdır? Bunun için bilgiye ihtiyacım yoktur. Aleyhissalatü vesselam diyor ki belliğu anni velev ayeten. Bir ayet dahi olsa benden insanlara ulaştırınız diye. Yani ben Müslümanım, karşımda insanlar var. Benim bir tane ayet bilmem yeterlidir. Yani bugün şu an yaşadığımız vakada tevhid davetinin duyulması için bir tane Müslümanın sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka da ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Bu ayeti bilmesi kafidir. Dinde zorlama yoktur. Hak ile batıl birbirinden ayrılmıştır. Kim tağuta küfreder, Allah'a iman ederse kopması olmayan sapasağlam kulpa yapışmıştır. Bir insanın davet yapabilmesi için bu ayeti bilmesi insan için kafidir. Karşıdaki insana bak kardeşim, dinde böyle bir şey var, sen hiç bunu duydun mu duymadın. Aha sana söylüyorum duy. Ayet numarası budur. Git Kur'an-ı Kerim'de var, ona bakabilirsin. Fakat davetin ikinci kısmı ise abiler, bu şunu gerektirir. Davetin ikinci kısmı karşıdakini davete icabet ettirmek ve onu bu davetin taraftarı kılmak. Yani anlattık, adama davetimizi kabul ettirdik. Sadece duyurmuyoruz, dikkat edin. Adamı kazanmak için çabalıyoruz. Derdimiz ne, gayemiz ne? İstiyoruz ki bu adam iman etsin, daha sonra gelsin bizim yanımızda dursun ve hep beraber İslam davetine hizmet edelim diye. İşte tecrübe isteyen kısım bu kısım. Tecrübe isteyen kısım bu kısım. Yani cemaat çalışması dediğimiz, ders programı dediğimiz, işte teşkilatlanma dediğimiz ve benzeri propaganda dediğimiz mesela kısım bu kısım ve bu kısım için paçalarını sıvayan insanların mutlak surette daha iyi bilen insanların yanında yetişmiş olması gerekir. E bakın kardeşler, dünyalık herhangi bir işte mesela şöyle düşünün misal olaraktan. Diyelim ki ben sanayide dükkanım var. 15 sene tornacı bir adama komşuluk yaptım. Torna makinasını gördüm. Torna makinasının nasıl çalıştığını gördüm. Torna malzemelerini gördüm misal. Benden tornacı olur mu?
Bunları görmekle, bunları dinlemekle, bunları duymakla adam tornacı olur mu? Mümkün değil. Benim evimin altında diyelim araba tamircisi var. 4 senedir adamla komşuyuz. Her gün araba tamir ettiğini görüyorum. Şimdi ben o görmemle her gün onu 5 kere 6 kere gördüğümden dolayı bozulan bir arabanın ön kaputunu kaldırsam, içine girsem ne olur? Komik bir manzara çıkar ortaya. Davet de böyledir kardeşler. 2 tane kitap okuduk diye, 2 tane hocanın dersine katıldık diye, 2 tane Müslümanla bir mecliste bulunduk veya ağzımız biraz laf yapıyor diye İslam davetine taraftar kazandırma davetini yapacağız. Böyle bir şey yok. Davetçi bunu yapabilmesi için tecrübeli olan davetçilerin yanında yetişmesi gerekir ki usta olsun. Aksi halde insanın ifsad ettiği, ıslah ettiğinden çok daha fazla olur. Yani adam kazandırayım derken nefret ettirir. Adam yetiştireyim derken insanlarda bulunan bir takım eğilimleri köreltir. İnsanlarda olmayan eğilimleri insanlara vermeye kalkar. İşleri allak bullak eder.